4 ayda yaklaşık 13 kilogram verdim. Peki bunu nasıl başardım? 93 kilogramdım, şu an 80 kilogramım. Peki 13 kiloyu nasıl verdim? Bugün size bundan bahsedeceğim. Aslında kilo dediğimiz şey bizim vücudumuza gereğinden fazla kalori almamız durumunda vücudumuzun bu fazla kaloriyi enerji olarak depolaması. Peki herkes kiloyu kas olarak mı depoluyor? Tabii ki hayır. Eğer spora gitmiyorsanız ve hareketsiz bir hayat yaşıyorsanız aldığınız bu fazla kaloriler sizin vücudunuzda göbek ve bel çevresinde ve vücudunuzun farklı bölümlerinde yağ olarak depolanıyor ve kilo almış oluyorsunuz. İşte olayın sırrı tamamen bu. Yani sizin tamamen aldığınız kaloriyle ilgili. Ne akşam yediğiniz yemek, ne de sabah yediğiniz yemek, ne de gece yatmadan önce yediğiniz yemekle ilgili değil. Eğer siz gün içinde ihtiyacınız olan kaloriden fazla kalori alıyorsanız doğal olarak kilo alırsınız. Eğer ihtiyacınız olan kaloriden daha az kalori alırsanız bu sefer de kilo verirsiniz. Olayın mantığı tamamen budur. Ne hareket etmek ne de spor yapmak, bunlar sadece kilo vermeye veya kilo almaya yardımcı etkinliklerdir. İşte çoğu insanın yanılgısı bu. Günümüze baktığınız zaman çoğu insan kilo vermeyi sadece yürüyüş yapmak ya da koşu bandında koşmaktan ibaret olduğunu zannediyor. Fakat kilo vermek sadece koşu bandında koşmaktan ya da yürüyüş yapmaktan ibaret değildir. Kilo vermek için öncelikle sizin kendi hayatınızı standarda sokmanız gerekmektedir. Peki bunu nasıl yaparsınız? İşte bunun sırrı da insanın alışkanlıklarını değiştirmesi. Öncelikle gün içerisinde aldığım toplam kaloriyi yazmak için bir tane ajanda aldım. Ve bu ajandaya gün içerisinde yediğim her şeyi yazmaya başladım. Mesela sabah kalktığımda yediğim kahvaltı öğünümü, öğlen yemeğimi ve akşam yemeğimi yazdım. Ve gün sonunda bunların hepsini toplam yaparak kaç kalori aldığımı hesapladım. Kendime internetten bir tane tartı aldım. Bu tartı küçük kilogramları tartan gram tartısı. Bu tartıyı aldıktan sonra da yediğim pirinci, yediğim makarnayı, yediğim yulafı, yediğim muzu, her şeyi tartmaya başladım. Ve bunların kalori değerlerini öğrendim. Ve bu kalori değerlerini öğrendikten sonra da toplam kaloriyi hesapladım. İkinci olarak bildiğiniz gibi kilo verirken eğer spor yapmazsanız yapılan araştırmalara göre kastan da kilo veriyorsunuz. Ve ben de bunu önlemek için fitness salonuna yazıldım. Fitness'a gittim. Haftada 4 gün fitness yaptım. Ve bunun sonucunda da kaslarım sürekli aktif olduğu için kilo verirken kas kaybetmekten yana bir sıkıntı yaşamadım. Siz de eğer kilo verirken kas kaybı yaşamak istemiyorsanız fitness salonuna yazılmalısınız. Üçüncü olarak yapmış olduğum şey de günlük yürüdüğüm adım sayısını hesaplamak oldu. Bununla ilgili internette bilinen bir uygulamayı indirdim ve bu uygulamadan günde kaç adım attığımı takip ettim.
Günde yaklaşık 30 dakika ya da 1 saat arası yürüyüş yapmaya başladım. Bu da benim metabolizma hızımın artmasına ve vücudumun depoladığı yağları yakmasına neden oldu. Bu süreçte aynı zamanda multivitamin kullandım. D vitamini ve magnezyumu hiç eksik etmedim. Her gün mutlaka bir tane D vitamini, bir tane de magnezyum tableti almaya gayret gösterdim. Ve haftada mutlaka 2 gün mutlaka balık tüketmeye çalıştım. Ve kısacası eğer siz gün içerisinde aldığınız kalori miktarını azaltırsanız ve hareketli bir hayat sürmeye başlarsanız, yanına da multivitamin kullanırsanız sizin kilo vermemeniz neredeyse imkansız. İstediğiniz kadar kilo verebilirsiniz bu şekilde.